6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 237 Adım Adım Matbaa Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Adım Adım Yayınları sayfa 237 Bir elektrik devresindeki ampulün parlaklığını etkileyen değişkenlerin neler olduğunu 5. Sınıf Fen Bilimleri dersinde öğrenmiştiniz. Bir elektrik devresindeki pil sayısı sabit tutulup ampul sayısı artırıldığında ampulün parlaklığı azalır. Yanda şeması verilen devrelerdeki K ampulü, L ve M ampullerinden daha parlak yanar. Bir elektrik devresindeki ampul sayısı sabit tutulup pil sayısı artırıldığında ampulün parlaklığı artar. Yandaki şemada verilen devrelerde P ampulü, N ampulünden daha parlak yanar. Pil sayısı ve ampul sayısı dışında bir elektrik devresindeki ampulün parlaklığını etkileyen başka değişkenler var mıdır? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, evet, bir elektrik devresindeki ampulün parlaklığını etkileyen başka değişkenler de bulunabilir. Örneğin, ampulün gücü, watt, ampulün cinsi, ampulün yaşının genel parlaklık üzerinde etkisi olabilir. Ayrıca devredeki direnç miktarı da parlaklığı etkileyebilir. 6. Sınıf Adım Adım Matbaa Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 237 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.